Mesela diyor ki Mutaffifin 12. Onu ancak her azgın ve günahkar kimse inkar eder. Bakıyorsun adam adam öldürüyor, asıyor, kesiyor, inkar ediyor. Allah ona işaret ediyor. Azgın. Azgınsan azgındırsın. İnkarı niye inkar ediyorsun? <laughs> Yani adam öldüren, bina yıkan, ortalığı birbirine katan insan nedir? Azgındır. Azgına azgın diyor Allah. Şimdi niye bunda şaşacak ne var yani?
Tabii.
Azgın. Ve günahkar kimse inkar ediyor. Allah günaha girer diyor. İnkar edersen. İnkarın günah olması dinin bir gereğidir zaten.
Tabii.
Evet tabii.
Mümin değil mi? Günahtan kaçınıyor zaten. Bunda şaşacak bir şey yok. Onlar sanki arslandan kaçan yaban eşekleridir. Müdessir 51. Bunlar da fikir hürriyetine karşı olan tiplere anlatıyor Kur'an. Yaratılış atlasını götürüyoruz. Adam yakmaya kalkıyor. Kitap veriyoruz. Parçalamaya kalkıyor. Kaçıyor. Dinlemek istemiyor. Kitapları topluyor. Yakıyor. Hitler'in yaptığı gibi. Bu nedir? Yani mesela güzel bir şey görüyor. Güzel bir sohbet görüyor. Nefretle kaçıyor. Müslüman her şeyi dinliyor. Ben mesela komünizmi de dinliyorum. Faşizmi de dinliyorum. Anlatıyorlar, dinliyorum. Budistler bir şey anlatıyor, dinliyorum. Kaçmıyorum. Kaçıyorsa Allah yaban eşeği gibi, yani vahşi, hayvani bir vahşilik gösteriyorlar diyor Allah. Yaban eşeği nasıl? Hiç mesela insana bakar, insana karşı bir sevgisi yoktur yaban eşeğinin.
Evet.
Evet.
Hayvan uzaktan bakar, insan olması yeter ona, kaçar. Yani araştırmaz onu, acaba faydası mı var, zarar mı verecek?
Evet.
Her ülkede zarar verecek zanneder.
Evet.
Yani mutlaka zararı olacak, kaçar. Böyle vahşi tipleri Kur'an vurguluyor. Ya insanlarla bağlantıya geçmeyen, konuşmayan, bir tek sana bak anlatmıyor ki bu yani. Sen kendine alınıyorsan yanlış yapıyorsun. Sana demiyor burada Kur'an bunu. Bunu bağnaz ve yobaz zihniyete söylüyor Allah. Sen eğer fikri açıksan niye çekiniyorsun bundan? Bu hükümden.
Evet tabii.
Kaçmıyorsun, sen dinliyorsun. Allah kaçan yaban eşeklerden bahsediyor. Gerçekten ve güzelden, doğrudan kaçanları kastediyor burada Allah ayette. Sen rahatsız olmaz mısın böyle bir insan? Sen de rahatsız olursun. Gerçekten kaçmıyorsan rahat ol. Güzel olan bir şeyden kaçmıyorsan rahat ol. Sana hitap etmiyor demektir. Değil mi? Ama bir bağnaz, bir yobaza, işte başı açık kadın görüyor. Kaçıyor adam. Müzik duyuyor mesela, güzel bir şey diyor, kaçıyor. Kur'an'dan bahsediyorsun, Kur'an'ın yeterliliğinden bahsediyorsun, kaçıyor. Veyahut kendi cemaatinden olmayan bir Müslüman görüyor, kaçıyor. İşte ürkmüş yaban eşeği gibi kaçıyor. Bunu komünist yaparsa o da aynı hükümde olur.
Tabii.
Ateist yaparsa aynı hükümde olur. Biz nasıl ateistten kaçmamız çirkinse, nasıl komünistten kaçmamız çirkinse gidip ona konuşuruz, biz arkadaş oluruz. Mesela bak şimdi yine bize rockçı gençler geldiler, çocuklar geldi. Konuşuyor. Kim ateist oluyor?
Kimi başka görüş oluyor. Komünist olanlar da var. Hepsine ben saygı duyuyorum. Sevgi duyuyorum, şefkat duyuyorum. Niye kaçayım ya? Ya benim görevim onlarla zaten bağlantıya geçmek, konuşmak, sohbet etmek. Din nasıl yayılacak yani?
Tabii.
Değil mi?